Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kağıttan gemi yapacağız. Evet, doğru duydunuz. Bu kağıttan gemiler suda batmıyor. Gördünüz mü? Haydi hazırsanız başlayalım o halde. Önce gerekli olan tek malzemeyi söylüyorum. A4 kağıdı ya da dikdörtgen herhangi bir kağıt parçası. A4 kağıdımızı ortadan ikiye katlıyoruz. Tam ortadan olmasına özen gösterin ki gemimizin şekli düzgün olsun. Ve kat yerlerini parmağımızla bastırarak iyice belirginleştiriyoruz. Evet, kağıdımızın şu anki hali böyle. Şimdi tam bu bölgede bir üçgen oluşturacağız. O yüzden kağıdımızın bu iki köşesinden katlayarak üçgenimizi oluşturuyoruz. Tam ortada katlamaya özen gösteriyoruz. Tek kanadımızı yaptık. Sıra ikinci tarafta. Aynı şekilde yine bu köşeden tutarak tam ortaya doğru katlıyoruz. Ve kat yerlerimizi tabii ki parmağımızla bastırarak belirginleştiriyoruz. Evet. Şu anki şekil böyle. Burada kalan dikdörtgen parçaları gördünüz mü? Şimdi önce kat yerlerimizin belli olması için burada gördüğümüz dikdörtgenleri üçgene doğru katlıyoruz. Parmağımızla bastırarak kat yerlerini belirginleştiriyoruz. Şimdi arka tarafa çevirerek buradaki dikdörtgenimize de aynı işlemi yapıyoruz. Üçgene doğru katlıyoruz. Evet. Şu anki şeklimiz bu. Şimdi bu şekli tamamen bir üçgen yapacağız. Nasıl olacak? Tabii ki burada gördüğümüz fazla kağıt çıkıntılarını içe doğru katlayarak şeklimize üçgen halini vereceğiz. Bu parçayı tekrar açıyoruz. En uç noktaları içe doğru katlayarak üçgen yapıyoruz.
Bu şekilde. Şimdi tekrar üçgenimize doğru, büyük üçgenimize doğru katlıyoruz ve gördüğünüz gibi bu taraf tamamen bir üçgen oldu. Şimdi arka tarafa çeviriyoruz ve burada da aynı işlemi yapıyoruz. Evet, büyük üçgenimizi oluşturduk. Şimdi gördüğünüz gibi bir şapkaya benzedi. Üçgenimizi bu şekilde tutup açarak orta bölmesini açıyoruz ki yırtılmasın. Açarak şu şekilde katlıyoruz. Bakın yavaşça gösteriyorum. Bu şekilde katlayıp şu iki köşeyi üst üste getiriyoruz. Daha doğrusu bütün köşeleri. Evet. Şu anki şeklimiz bu. Gemimizi elde etmemize çok az kaldı. Şimdi bu açık kenarlardan yukarı doğru katlıyoruz. Birinci kenar bu şekilde. İkinci kenarda arkaya doğru çevirerek aynı şekilde yukarı doğru katlıyoruz. Ve daha minik bir üçgen elde ettik. Ve yine ortasından tutarak gördüğünüz gibi şu şekilde açıp katlıyoruz. Buraları elimizle düzeltiyoruz ki sıkıntı yaşamayalım. Evet. Elimizde böyle bir şekil oldu. Şimdi bunları kapak gibi düşünün ve yanları açıyoruz. Gördünüz mü? Evet. Kat yerlerinden düzenleyerek elimizle gemimize son şeklini veriyoruz.
Evet. Son dokunuş. Gemimizin altını biraz açarak durabilecek hale getiriyoruz. Yüzüyor mu hep beraber görelim mi? Hadi bakalım. İşte bu kadar. Videomu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız abone olup beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.